Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Kadıköy Çarşı tadımlarıyla Tadım İşleri'nin yeni bölümünde sizlerle beraberiz.
Evet, şimdi 4 tane ayrı noktamız var.
Evet.
İstersen yürümeye başlayalım.
Çok açız.
Aynen.
Bir an önce başlayalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, yeni bölümümüzün ilk mekanında kahvaltı için Amata'ya geldik. Ezgi.
Merhaba. Böyle güzel kokteyllerimiz var.
Evet, güzel mocktaillerimiz var.
Mocktail diyelim, pardon.
Alkolsüz. Sabahın köründe zaten alkolle başlamak biraz saçma olurdu. Amata 2 senedir burada. Başka herhangi bir şubesi yok. Biz kendimize bir tane kruvasan Eggy söyledik. Kruvasan Eggy'nin içinde, istersen sen bir yandan da servis yap Ezgi.
Evet, aynen.
Kruvasan Eggy'nin içerisinde klasik kruvasan, kendilerinin yaptığı bir kruvasan var. Bu arada ekmekleri de kendileri yapıyor. Kruvasanları kendileri yapıyor. Tatlılarını kendileri yapıyor. Aslında içeride büyük 2 tane, hatta 3 tane mutfak var ve açık mutfak. Bütün hem ekmekleri, kruvasanları, tatlıları kendilerinin yaptıklarını görebiliyorsunuz. Bu kruvasan Eggy söyledik biz kendimize. Paylaşacağız Ezgi ile beraber. İçinde ne var? Kruvasan, içinde bir çırpılmış yumurta var. Hindi füme var. Roast beef var.
Şuradan da sana keseyim.
Hollandaise sos var ve hardal sos var.
Bir de böyle çok tatlı yenilebilir çiçeklerimiz var.
Evet ve aynen yenilebilir çiçeklerimiz de var. Yanında da iki tane Ezgi'nin de dediği gibi güzel meyve sularından yapılmış kokteylimiz var. Böyle janjanlı, görselleri çok güzel. Amata'da aslında dediğim gibi 2 yıldır açılmış, 2 yıldır açık olan bir yer. Ama içerisi çok geniş, çok fazla oturma alanı var. Keyifli bir yer. Yani buraya bilgisayarınızı alıp da bir yerde çalışabilirsiniz.
Evet, çalışmak için de çok uygun.
Aynen. Burgerleri çok güzel. İlk önce 2 yıl önce sadece kruvasan ve kruvasan arası lezzetlerle başlamışlar. Daha sonrasında menülerini genişletmişler. İşte hamburger, tatlı. Çok geniş bir tatlı menüsü var. Onu da zaten görsellerde gösteririz size de. Biz de bir tanesini deneyeceğiz. Kruvasan sonrası yiyip başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet.
Heyecanla bekliyordum bu anı.
Evet.
<laughs>
Avokado var bu arada içinde, onu söylemeyi unuttum. Avokadomuz da var.
Yumurtanın kıvamı soslu çok güzel kaynaşmış.
Zaten
Başarılı.
burada bütün katmanları da görebiliyoruz.
Evet.
Yani hepsi ben buradayım dedirtiyor ve ayrı ayrı tatlarını da alabiliyorsun ama bir bütün olarak da birbiriyle uyumlu tatları alabiliyorsun.
Aynen.
O yüzden gayet doyurucu, lezzetli bir kahvaltı.
Biz bunu iki kişi paylaştık Ezgi ile çünkü bundan sonra da gideceğimiz çok yer var. Ama siz başka bir tane daha bir kahvaltı tabağı söyleyip ikisini iki kişi, üç kişi rahatlıkla yiyebilirsiniz. Güzel kahveleri de var bu arada. Biz hani birazcık daha mevsime uygun fresh bir şeyler olsun diye bunu söyledik.
Evet. Güne fresh başlamak için. <laughs>
Güzel kahveleri var, çayları var. Onları da es geçmeyin. Oldukça geniş bir menüsü var bu arada. Instagram'dan da dediğim gibi takip edebilirsiniz. Orada hem fotoğrafları hem menü içeriklerini görebilirsiniz. Fiyatları da ben zaten açıklamalara yazıyor olacağım.
Bir de yeşillikleri çok taze. Bu da güzel bir detay.
Tabii şöyle bir şey de var. Biz şimdi hafta içi erken saatlerde buradayız. Oldukça müsait, rahat yer bulduk. Kalabalık zamanları da var ama mekan o kadar büyük ki ve birkaç farklı mekandan oluşuyor ki yani rahat rahat oturup sohbetinizi edebileceğiniz ve yemeğinizi yiyebileceğiniz bir mekan.
Bir de Kadıköy'ün içinde böyle bir alan olduğunu da
Evet. Yani önünden geçerken çok göremiyorsunuz aslında.
buralı olmamıza rağmen bilmiyordum.
Tam çarşının içerisinde sahilden yukarıya dik kesen sokaklardan bir tanesinde sağ tarafta bulunuyor. Dar bir girişi var. Böyle beyaz bir koridor gibi bir yerden giriyorsunuz aslında içeri.
Yani görüntülerde göreceksiniz.
Görüntülerde de olacak. Dolayısıyla kaçırmayın derim. Çünkü Kadıköy'de bunun muadili başka bir yer çok fazla yok. Yani ben hiç bilmiyorum açıkçası.
Ben de bilmiyorum. Ya burası evet.
Yani Kadıköy Çarşı'nın içinden bahsediyorum. Kadıköy Çarşı içinde bunun muadili başka bir yer yok. O yüzden buraya mutlaka gelin.
Biraz Bağdat Caddesi'ndeki vertical'ı andırıyor hatta mekan.
Evet.
Daha bile geniş.
Üstü de açılıyor bu arada.
İçeceğini sevdin mi?
İçeceği daha içmedim.
Çok tropikal bir moddayım şu an. Bence kıyafetime de çok uydu şu an.
<laughs> Aynen.
Kıyafetinize göre seçebilirsiniz içeceklerinizi.
Güzel ama beğendim oldukça.
Ben çok başarılı buldum.
Evet. Ben de çok başarılı buldum.
İstiyor musun?
Bence burada bu tarafı keselim.
Evet.
Çünkü dediğim gibi çok mekana gideceğiz. Bir de tatlı bölümünde bir tatlı beğendik.
Ben bu yandım biraz.
Onu da söyleyeceğiz. Ezgi sen devam et. Biz şimdi burada kesip tatlımıza geçelim. Evet. Güzel kruvasan, yumurta yedik. Gayet güzeldi bu arada.
Kıvam falan her şey çok yerindeydi.
Kruvasandan bahsetmedim biraz önce ama kruvasan böyle gerçekten katmanları çok belli olan, çok böyle hafif tereyağı yerinde çok güzel bir kruvasandı ve yumurtanın da gayet içeriği dolgundu.
Evet, homojendi yani böyle.
Bayağı bir yumurta vardı. Aynen öyle. Çok memnun kaldık. Şimdi de bir cheesecake söyledik. Biraz önce belirttiğim gibi tatlı reyonu çok geniş. Biz aralarından böyle en çok hoşumuza giden ve yaza uygun bir, evet, fresh bir tatlı söyledik.
En fresh'i seçtik.
Limonlu cheesecake söyledik.
En altında bir cici bebeden katman var. Üzerinde cheesecake tarafı var. Onun bir üstünde limon kreması var. Şu sarıyla gördüğünüz. Üstte de bir limonlu ganajımız var.
Limonlu ganaj.
Bir tane de lime dilimi var. Ezgi, sana yine çatalı bıçağı veriyorum.
Şöyle ortadan bölüp
Evet.
şöyle tekrar arasını açalım. Ay çok güzel gözüküyor gerçekten. Şöyle içte de güzel bir görüntü var. Şöyle döndürelim. Daha da küçültsek iyi olacak sanki.
Evet, yarıya bölebilirsin bence onda. Okey. Teşekkür ettik.
Bu sefer dökmedim.
Bu sefer dökmedin, evet. Ve böyle bütün katmanlarını bir arada alabileceğim şekilde. Zaten ilk lokmayı aldığınızda o freshliği hissediyorsunuz.
Evet ya ben limonlu tatlıları, kekleri vesaire çok severim zaten ama buradaki freshlik gerçekten öne çıkıyor.
Limonun fresh. Çok güzel. Bu arada birçok yerde, yani iyi yapılmayan diyelim yerde yediğiniz cheesecake'ler biraz bayar, içini bayar insanın ama bu özellikle o limonun verdiği freshlikle beraber son iki katman, çünkü limonlu katmanlar oldukça tatmin edici ve baymayan bir yapısı var.
Hı hı. Evet. Çok yağlı bir ürün olmuş.
Yani hepsi tek başına bile yenebilir yani aslında.
Kesinlikle. Sadece cheesecake'i biraz daha yoğun olabilirmiş gibi bir cheesecake tabakası. Ama yani lezzet olarak çok güzel.
Evet.
Çok az daha böyle, belki şu an çok taze olduğu için olabilir.
Çok taze, evet, daha yeni çıkmış, aynen öyle.
Yeni yapıldı çünkü.
Ama böyle bir soğuk gelmesi, o limonun ferahlatıcı tadı tam bir yaz tatlısı.
Aynen. Ben yapmamam gerekiyor ama minik bir lokma daha alacağım.
Çok güzel. Bu bana yetti. Daha ilk durakta şişirmeyelim midemizi.
Evet.
Yanında da espresso söyledik.
Bu özenli servis için de ayrıca teşekkürler tabii.
Evet, gayet güzel. Servisleri de çok tatlı. Şöyle göstereyim. Biz şimdilik espressolarımızla beraber burayı da kapatıyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet.
Merhaba.
Yeni durağımızda Ayık'ta, Kadıköy Ayık Çorba'da sizlerle beraberiz.
Evet, hep gece gelinen ayıya bu sefer biz gündüz gelmeyi tercih ettik.
Gündüz geldik, evet. Burada aslında çorba içiyoruz şimdi ama çorba dışında kebaplar da var. İşte doğru.
Hatta kanatı da çok güzeldir bu arada.
Şırdan var, mumbar var, farklı yiyecekler de var ama esas buranın zaten kurulduğundan beri alameti farikası çorbaları.
Evet.
Toplam 14 çeşit çorba var.
Biz ne söyledik?
Ben yaza uygun olsun diye bir ayran aşı denemek istedim. Daha önce burada hiç ayran aşı içmemiştim. Ve yani sunum müthiş.
Evet, ben de bir ayak ve kelle paça karışık söyledim. Yaza biraz sıcak olacak ama olsun. Her daim içilir bana sorarsanız. Gece de içilir, gündüz de içilir, kahvaltıda da içilir. Hızlı bir şekilde bakalım, deneyelim, tadına bakalım, konuşalım üzerinde.
Bozmaya kıyamadım ama.
Bu arada ben sarımsak sirke siz olmaz. O yüzden
Acaba ayran aşına sarımsak nasıl olur?
istiyorsan dene ama ben pek tavsiye etmem.
Niye cacıkta olduğunu düşünürsek. Bakalım.
Evet, sarımsak ve sirke zaten vazgeçilmezi. Bu arada tadına bakmadan koyuyormuşum gibi düşünmeyin. Tadına baktım. O yüzden biraz acı biber, pul biber,
Çok lezzetli.
çok az da bir tuz koydum. Hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada şöyle parçalarını da göstereyim. Kelle ve ayak tarafında büyük parçaları var. Gayet güzel gözüküyor.
Ben de yoğurdun ekşiliği çok güzel, çok beğendim. Onun dışında tahıl oranı da çok iyi. Oldukça doyurucu gözüküyor.
Evet. Onun da içini aslında kameraya gösterirsen özellikle
Evet, nohut.
dolu dolu.
Şöyle göstereyim. Tek bir kaşık aldığımda bile.
Tam bir kolajen bombası benim de içtiğim.
Evet.
Böyle dudakları birbirine yapıştırıyor.
Heh.
Şey de çok yerinde bu arada. Yani sirkesi, sarımsağı onları sonradan ekledik ama tuzu, acısı gayet yerinde ve içindeki parçaların da çok sayıda olması bayağı tatmin edici.
Şu an gördükçe canım çekiyor ama seçimimden de çok mutluyum bir yandan.
Şu an yaz mevsimine giriş yaptık tabii. Havalar sıcak. Ama bu havada bile rahatsız etmiyor.
Evet.
Çünkü içerideyiz şu anda, dışarıda değiliz. Hem gürültüden dolayı hem de daha serin olduğu için. Serin havada gayet de rahatsız etmeden sıcak bir çorba içiyor.
Aynen.
Biz buna devam edelim.
Evet, sonra üçüncü mekanda.
Sonraki duraklarda görüşmek üzere.
Başlıyor muyuz?
Evet, şimdi çocukluğumuzdan beri favori mekanlarımızdan birine geldik.
Evet, KadıköyÇarşı içinde Halil Lahmacun'dayız. Burası 80'lerin başından beri aynı adreste faaliyet gösteriyor. Yaklaşık 45 senelik bir mekan. Ben de 10 yaşından daha küçüklüğümden beri buralara kendi başıma gelip gittiğim bir yer. O yüzden benim için oldukça nostaljik. Ailecek, eşimle de oğlumla da arkadaşlarımla da gelip yediğimiz bir yer. Lahmacunlarını çok severiz.
Evet, favori.
Bugün de favorimiz aynen. Bugün de özellikle buraya yer vermek istedik. Hızlı bir şekilde. Zaten tadını bildiğimiz bir yer ama tekrardan evet.
Şu an heyecanlıyız o yüzden. Bir de şey çok güzel, yanında böyle karma karışık salatalar yerine sadece maydanoz ve limonla servis ediliyor.
Aynen.
Açık ayran da yine her zaman sevdiğimiz.
Özelliği
Oh, güzel tuz dengesi. Yaz için ideal.
çok güzel. Ben lahmacuna limon sıkanlardan mısın, sıkmayanlardan mısın?
Sıkarım.
Evet, ben de sıkanlardanım.
Hemen.
O yüzden hızlı bir şekilde şöyle bir küçük limon sıkıp
Çıtır çıtır müthiş.
Ezgi'nin de dediği gibi sadece maydanoz olması benim favorim. Yani lahmacun içerisinde sadece maydanoz sevenlerdenim ben.
Aynen.
O yüzden şöyle tabii varsa soğanı da es geçmem.
Evet ama zaten bunun içindeki soğan bence harcın çok yeterli olduğu için ekstra bir soğan ihtiyacı bende uyanmıyor çok Halil'deyken.
Evet. Yani süper. Ve çıtır çıtır.
Evet.
Belki sesini de duyuyorsunuzdur.
Yine her zamanki gibi.
Hamuru incecik. Malzemesi bol.
Ben bir de gerçekten çıtır lahmacunculardanım.
Hı hı.
Yumuşak çok tercihim değil.
Aynen. Yani çıtır olmayan lahmacunlarda, daha yumuşak lahmacunlarda özellikle limon da sıkıyorsunuz içine. Buradan yağları damlar.
Su gibi akıyor.
Burada hiçbir şekilde damlama yok. Gayet çıtır çıtır yiyebiliyorsunuz. Bundan herhalde 2-3 tane bir oturuşta yenir diye düşünüyorum.
Evet. Bir de acılısı da güzel yani. Öyle çok
Ben biraz daha pul biber koydum. Ben bol acılı seviyorum ama hamurunun böyle ince olması ve çıtır olması özellikle hiç rahatsız etmiyor.
yazın gayet rahat tüketilebilecek bir lahmacun.
Hı hı.
Ayrıca yağı da çok kaliteli olduğu için ben yine bir ağırlık yaratmıyor açıkçası.
Bu arada Halil'de lahmacunun yanı sıra ufak böyle peynirli pideleri de var. Taş fırında aşağı tarafta zaten yapıyorlar. Bir de künefe var. Künefeyi tabii bir 20 dakika önceden söylemeniz iyi olur. Onu da taş fırında yapıyorlar. O da gayet lezzetli.
Evet, künefesi gerçekten başarılı. O zaman biz bunları bitirelim. Sonra
Biz bunları bitirelim. Son durakta tekrardan beraber olacağız.
dördüncü ve son durakta görüşmek üzere.
Evet.
Evet, son durağımıza geldik. Kadıköy Çarşı tadımlarında son durağımız yeni açılan DönerRecords.
Ben bu konuda heyecanlıyım çünkü ben hiç Beşiktaş'takine gitmemiştim.
Evet, Beşiktaş'tan sonra açılan ikinci şube. Şu anda evet, mahalleye hoş geldiler.
Mahalleye hoş geldiler.
Şu anda Caddebostan'a da hazırlıkları sürüyor. Üçüncü şube olarak. Biz bugün bir taco söyledik. Bir de ikiye böldürdüğümüz dürüm döner söyledik.
Bir de döner.
Buranın konsepti aslında tavuk dürüm ve bira.
Ben şunu göstermek istiyorum bir de. O kadar güzel bir ıslak mendil tasarım var ki.
Evet, gayet güzel. Çok da şık olmuş burası. Çok güzel bir konsept. Zaten tavuk dönerin detaylarını gösterdik. Şimdi birayla beraber takoyu ve dürümü deneyeceğiz. Sağ olun. Evet, ben de takodan başlıyorum.
Ben dönerden başlıyorum.
Özellikle sosu ve içindeki soğanı, jalapenosu çok başarılı.
Bunda sos. Ve yani sosu ön planda çünkü çok karışık değil içi. Marulla fresh bir hale gelmiş. Sosu da çok başarılı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Lavaşın pişirme şekli çıtır ve güzel bir hale getirmiş iyice döneri.
Evet. Bu arada fiyatları açıklama kısmına yazacağım ama menüler de var. Menüleri de açıklama kısmına yazacağım. Oradan da daha ekonomik menülerle karşılaşabilirsiniz. Gayet güzel, ben burayı sevdim. Tavsiye ederim. Beşiktaş'takine gitmemiştim açıkçası.
Ben de. Ve oldukça esen bir sokakta.
Evet.
Yani akşam falan da rahatça oturulur bence, keyifli.
Evet. Bu arada biraz önce biz Ayık'taydık. Çorba içtik. Oranın tam karşısı burası. Hani tarif arayanlar için de çok kolay bir yer. O yüzden burayı da öneririz. Gayet güzel.
Aynen.
Birayla beraber güzel gidiyor bu yemek. Dürümün de tadına bakarım.
Aynen.
İstersen yavaştan kapatalım.
Olur.
Bizle
Dördüncü son mekanımızda.
evet, dördüncü ve son mekanımızdı. Bizimle beraber bugünü paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizin de Kadıköy Çarşı'da önereceğiniz farklı mekanlar varsa yorumlara yazarsanız sonraki bölümlerde oralara da gideriz.
Haftaya hafta sonu görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.